Bugün çöp atacağız arkadaşlar.
Videomuzun bonus kısmı.
Evet, Reels.
Çöp atacağız aşağıya.
<laughs> Evet, çöpümüz vardı.
Gelin şöyle. Arabaya gelmemesini umut ediyorum. Bismillah. Şurada kalırsa çok gülerim. Kadın baktı. Hangi kadın? Oradaki bir kadın baktı. Sıçacağım.
Abo.
Atan sensin. Siz Ranalı gibi.
Gidin alın. Ben almaya gidiyorum.
Kim attıysa o alsın.
Evet arkadaşlar, Azra. Hanımefendi. Evet.
Attım.
Biz geç kalacağız.
Okey okey. Sorun yok ya, hafif bir şey Allah'tan.